Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Banu Sencer. Sabah ilk işimiz e, ata tımar yapmakla başlıyor. Gerekli temizliği ve bakımı yaptıktan sonra binişe geçiyoruz. Bu binişlerden sonra tekrardan yine aynı şekilde atlara gerekli bakımı ve özeni gösteriyoruz. Ve bu sayede biz de onlardan verim alıyoruz.
Atlı jandarma birimlerinde görev yapan binicilerimiz otuz dört hafta süreyle eğitime tabi tutulmaktadır. Bu eğitimin neticesinde asayiş görevlerine hazır hale gelmektedirler. Araçların girmesine imkan vermeyen, yaya gücünün yetmediği bölgelerde o açığı kapatmak için görevlerini icra etmektedirler. Orman yangınlarının önlenmesi, çevre ve doğal hayatın korunması ve kaçakçılıkla mücadele kapsamında da önemli görevler almaktayız.
Kapadokya bölgemizde yapmış olduğumuz devriyeler esnasında halkın yoğun ilgisinin olduğunu görüyoruz. Halka Covid on dokuz pandemi dolayısıyla maske takmaları ve e, sosyal mesafe kuralları hakkında bilgi veriyoruz ve uyarıyoruz. Yapmış olduğumuz bu devriyelerde insanların ve e, çocukların atlara karşı yaklaşımı hep güler yüzlü ve daha sıcakkanlı. Bu sayede vatandaşlarla daha iyi bir ilişki içerisinde bulunuyoruz. Atlı Jandarma Bayan Astsubayı olarak bu mesleği başka kadınların da rahatlıkla yapabileceklerine inanıyorum. Ve eğer ki atları gerçekten seviyorlarsa bu işi başarıyla yapabileceklerine inanıyorum.